Motosiklet kullanırken riskleri dört ana grupta toplamıştık ve teori eğitimlerinde bunu hep anlatıyoruz. En önemlisi motosikletin kendinden kaynaklanan riskler. Dolayısıyla motosikletimizin bakımlarını rutin şekilde yapmalıyız. En önemlisi de ön ve arka lastiklerimiz. Lastik havalarımız eğer her gün kullanıyorsak haftada bir kere, on beşte ayda iki ayda bir kullanıyorsak binmeden önce mutlaka marka ve modelimizde manuelinde yazan değerlerde tek kullanıcılı, çift kullanıcılı yazıldığı değerlerde ayarlamak zorundayız. Bunları ayarlamadığımız takdirde iki lastiğimizin yere basan kısmı avucumuzun içi kadar. Lastik havasının az veya çok olması bunu yarıya düşürüyor. Yani bizim yola tutunan kısmımızı yüzde elli yüzde elli azaltıyor. O yüzden lastik havalarımızın mutlaka tam olması lazım. Lastik alacağız, neye bakmalıyız? Özellikle tarihinin yeni olması bizim için çok önemli. Nereden anlayacağız bunu? Her marka modelde bir dot yazısı, dot yazısının bitiminde de dört haneli bir pencere. Bunda on dokuz yirmi üç yazıyor. İlk iki rakam üretim haftasını, son iki rakam üretim yılını belirtir. Dolayısıyla yeni tarihli bir lastik aldığınızda kauçuk yapısı da iyi olacağı için yola tutunmamızı mükemmelleştirecek. O yüzden lastiklerimize çok özen göstermeliyiz. Hoşça kalın.